Öğleden sonra gelirim, çinkoları örterim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıştan beri hiç açılmamış, üstü kapatılmış, çinkoyla muhafaza edilmiş ve taşlarla uçması engellenmiş arılığımıza geldik. İlk bakımını yapacağız arkadaşlar, stok kontrolünü. Üzerine aralayacağız. Fondon şekeri vereceğiz. Ya Allah ya Bismillah.
Şeker yapmışlar lan bunlar.
Evet arkadaşlar. Yavaşça başlıyoruz kontrollere. Hocamız fondon şekerini açıyor. Hocam onu zaten az bir şey aç yeter. Aramızın üstünde bu şekilde ısı kes dediğimiz izolasyon malzemesiyle üzerlerini kapatmış Osman Hoca.
Abi çıkamasın. Şöyle ha, girdim.
Fondon şeker arkadaşlar. Önce kek mi verdiydin hocam?
Verdik.
Keki bitirmiş.
Şimdi fondan veriyoruz.
At hocam onu.
Fondonları açmasını sevmedim.
Hocam sen fondonu zaten yanlış açtın.
Sen nasıl açıyorsun?
Dur ben sana şimdi göstereceğim. Kapat hocam onu.
Hocam pudra şekerini niye döküyoruz?
Arının içindeki nemini alsın diye. Nem.
Nemi alsın diye pudra şekeri döküyoruz arkadaşlar.
İçinde nem varsa nemi alsın, hem arıyı fondon şekeri verdiğimizden haber olsun.
Nemli gördüğümüz kovanlara pudra şekeri verdik arkadaşlar. Hem de arkalarını biraz kaldırdık, öne doğru meyil verdik. Nem içinden kaybolsun diye. Nasıl hocam durumları?
Kış döneminde en zayıf olarak bıraktığımız arılardan bir tanesi. Maşallah güzel. Şu ana kadar gelmiş.
Kışı iyi çıkarması için ne yaptım hocam bu arıya?
Kışın kış döneminde kapatırken kek verdik.
Kek.
Varroa mücadelemizi yaptık.
Şimdi de fondon şekeri veriyoruz.
Şimdi de fondon veriyoruz.
Evet arkadaşlar, hoca bu şekilde ısı yalıtım malzemesiyle zayıf kovanları yarıdan olmak koşuluyla üstünde kapatmış. Araya straforunu da koymuş. Arılar kışı zayiatsız atlatmış maşallah. En zayıf arılardan biri diyor. Fondonları açmakta bayağı zorlandık.
Fondonlar sıkıntı yarattı.
Ben hocaya yardım etmek için geldim bugün buraya.
Kendimiz yaptığımız zaman
Kendimiz de yapacağız inşallah.
kendimiz paketliyoruz. Ama bu sefer kendimiz yapmadık.
Bu şekilde hepsini ısı yalıtım malzemesiyle kapatmış.
Kooperatifinkini aldık.
Maşallah maşallah arılar kışı atlattığı gibi bayağı da güçlüler hocam.
İnşallah
Kekleri bitirmişler.
keklerini yemişler. Şimdi de fondon verelim. Fondonları da yediler mi?
Duman ver hocam oraya. Buna strafor koymamışsın hocam yanına.
Koymamışız. Unutmuşuz. Atlamışız, unutmuşuz işte.
Atlamış strafor koymayı. Yine de Allah'a şükür zayiat yok.
Üstüne koymuşuz. O yüzden
Hocam toplamda kaç arı var burada?
elli civarında arı var.
elli civarında arısı var hocamın.
Onun durumu ne hocam?
Şükürler olsun iyi. Gördüğüm kadarıyla iyi.
Hocam bunların cinsi ne?
Hı?
Arıların cinsi.
Genelde bizim çalıştığımız ırk Kafkas melezi çalışırız. Karniyol çalışırız.
Kafkas melezi ve karniyol. Bu bölgeye uyum
Bu ırklarımız hep karniyol.
bu bölgeye uyum sağlıyor yani. Şimdi telefonu çalıyor hocam.
Ya amcan geldir.
Hocam yengemin kardeşi arkadaşlar bu arada. Cami hocası kendisi. Hem hocalık yapıyor hem de arıcılık yap.
Baba mesleğine devam ediyor. Babaya yardım ediyor de.
Baba mesleğine devam. <laughs> Mehmet dayıyla da inşallah buraya geldiğinde onunla da videolar çekeceğim. Yılların arıcısı Osman Hoca da ondan öğrendikleri şekilde devam ediyor. Tek bir arım öldü hocam.
Şu ana kadar öyle. Şu ana kadar bir tane.
elli aradan bir arı ölmüş arkadaşlar.
Gözüken,
Gözüken yani. <laughs>
gördüğümüz, daha görmediğimiz vardır.
Ben hocaya yardıma devam edeyim. Zayiat kaç hocam?
Üç tane zayiat çıktı.
üç arı ölmüş arkadaşlar.
Şu ana kadar üç arı zayiatımız var.
üç ana kışı, üç arı kışı çıkaramamış. Birini zaten strapor koymayı unutmuş hocam.
Strafor koymayı unutma değil. Zayıftı zaten. Gitmiş.
Son kovanımızı açıyoruz.
Son kovanımız ondan daha zayıf bir arı ama maşallah var. İyi.
Fondon keki bize açmada çok zorluk çıkardı ya arkadaşlar. Bıçakla açtık, sıcakta biraz eridi. ellide üç zayiat.
elli üç arımız vardı. elli arı kalmış.
elli kalmış.
Aralığımız bu şekilde arkadaşlar. Pelit ağaçlarının içinde. Karşıda kar var, görüyorsunuz. Haydi geçmiş olsun hocam.
Şunu tamam üstüne bırakalım.
İşimiz bitti.
Şu anda işimiz şu anlık bitti.
Parmağımın ucuna arı kondu.
Bugünlük bakımımız bitti.
Bir dahaki bakım havalar iyi giderse bir hafta on gün sonra bir daha bakarız.
İyi olunca bir dahaki bakım.
Polen geliyor.
Yavaş yavaş polenimiz gelmeye başladı.
Çiğdem'den polen geliyor.
Hangisiydi o şey olan, zayiat olan? Bu muydu?
Aynen, sondan bir önceki. Bu arımız ölmüş.
Bunu da kapatalım.